Beş katlı bir apartmanda çıkan yangın çevrede büyük paniğe yol açtı. Kısa sürede tüm apartmanı saran alevler ekiplerce otuz dakikalık çalışmanın ardından kontrol altına alındı. Olay Erzurum'un Yakutiye ilçesinde meydana geldi. İddiaya göre beş katlı apartmanın zemin katında bulunan bir iş yerinin doğalgaz hattında oluşan sızıntıdan kaynaklı yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler tüm apartmanı sardı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ve ambulans ekipleri sevk edilirken apartmanda yaşayan vatandaşlar kısa sürede tahliye edildi. Yangın ekiplerin müdahalesiyle otuz dakikalık çalışmanın ardından kontrol altına alındı. Olayda herhangi bir can kaybı yaşanmazken korku dolu anları yaşayan apartman sakinleri ise yangının ardından gözyaşlarına hakim olamadı.